Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Çok kıymetli bağışçılarımız, gönüllülerimiz, e, bilmiş olduğunuz üzere e, büyük bir afet yaşadık. E, özellikle on bir ilimizi kapsayan e, büyük bir felaket diyoruz artık. Biz buna afet de demiyoruz. Bu afetin neticesinde devlet millet el ele e, burada yaraları sarmaya başladık. Elhamdülillah depremin ilk anından beri devletimiz, milletimiz, sivil toplum örgütlerimiz bu depremin yaşandığı bütün illerde elhamdülillah ilk andan beri enkaz kaldırma, yaraları sarma ve bu depremin acısını hafifletmek adına yapılması gereken her şeyi yapmak üzere gayret gösteriyor. Biz de sivil toplum örgütleri olarak ilk andan itibaren bölgedeyiz. Elhamdülillah bir de bilmiş olduğunuz üzere yine çok kıymetli hocalarımızın katılımıyla dört dernek bir araya gelerek Hayder, Kıyamder, İlkseç ve Sultander bir araya gelerek bir bağış gecesi yapmıştık. O bağış gecesinde buradaki özellikle Hatay'daki depremzede kardeşlerimiz için bir konteyner bağışı gecesi düzenlemiştik. Bu gecenin neticesinde sizlerin destekleriyle beş yüz yetmiş bir adet konteyner bağışlanmıştı. Biz bu konteynerlarla alakalı ciddi çalışmalar yaptık. Çalışmalarla alakalı, konteynerların iç tefrişatıyla da alakalı elhamdülillah tüm hazırlıklarımızı yaptık. AFAD'ın bölgede bize tahsis etmiş olduğu, şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz Antakya'daki bu alanda konteynerlarımız kurulmaya başladı. İnşallah bundan sonra hızlı bir şekilde bu konteynerların kurulumunu tamamlayacağız. Allah'ın izniyle kıymetli hocalarımızın katılımıyla açılışı da yapmayı planlıyoruz. Buradan İstanbul'daki ve Türkiye'nin her yerindeki tüm bağışçı kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Hocalarımıza hürmetlerimizi iletiyoruz. Bu depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize tekrar Rabbimizden rahmet diliyoruz. İnşallah bu yaralı kardeşlerimize şifalar diliyoruz. Allah inşallah bu yaraları bir an önce sarmayı nasip eylesin. Bu depremi unutmayı nasip eylesin. İnşallah devlet millet el ele bu günleri de aşacağız. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
Sevgili takipçilerimiz ve sevgili destekçilerimiz, Hatay Antakya'dan herkese selam ediyoruz. Şu anda üzerinde olduğumuz arazi bir zamanlar e, apartmanlarla dolu, içerisinde sokakları ve huzurlu ailelerin yaşadığı bir mahalleydi. Bugün e, şu anda kadrajın arkasında hemen yıkılmış, kaldırılmış binaların hala enkazları var ve yıkılacak binaların da e, hazırlıkları var.
Bir zamanlar mahalle olan bu yer bir gecede birçok insan burada hayatını kaybetti ve birçokları da evinden yurdundan oldu. seksen bin kişi şu anda Antakya'nın hemen dışarısındaki sağlam olan vilayetlerde, yurtlarda veya otellerde devlet tarafından konak, konaklıyorlar. Ve her biri e, şu anda e, altyapısı tamamlanmış, üzerinde konteynerlerden oluşan şehirlere gelmek için sıra bekliyorlar. Ama biz e, kapımızdan öğrendiğimiz üzere Yunus Emre'nin dediği gibi biz bu kapıda eğri bir şey görmedik, eğri bir odun da getirmiyoruz misaliyle. Yapılan konteynerleri boş değil, içerisinde çekyatlarının, buzdolap, buzdolaplarının, su ısıtıcılarının, yemek için herhangi bir ısıtıcılarının, yataklarının ve e, bazalarının ve hatta yataklarının ve konteynerlerin önünde plastik bir masa sandalyeyle de akşamları kapıların önünde oturabilecekleri bir imkan sağlayabilecek boş konteynerla değil, tüm yaşam malzemelerini teslim etmeye çalışıyoruz. Çünkü e, kolay olan şey bağışı yapmak, zor olan bunu doğru şekilde, doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye vermek. E, bize yapılan, e, gönderilen bağışlar bizim üzerimizde yük. O yüzden her şeyi ince eleyip sık dokumaya çalıştık. Hızlı yapıp hata yapmak istemedik. Devamlı e, sevgili Mehmet ağabeyimle, İsmail Hünerlici hocamın derneği Sultan Der'le, e, hocamızın İlkseç Vakfı'yla devamlı dirsek temas halindeyiz. Sık sık toplantı yapıp her konuyu detaylı bir şekilde masada konuşarak, istişare ederek, üzerinde e, konuşarak aldığımız kararlarla ilerledik. Bugün konteynerlarımız indirilmeye başlandı. En kısa zamanda bölgedeki konteyner tamamlanıp etrafı telle çevrildikten sonra içerisinde mescidin sosyal alanlarında olacağı imkanlar sağlandıktan sonra inşallah Hatay'ın hemen dışındaki şehirdeki e, bekleyen vatandaşlarımızı buraya alıp burada kalıcı konutlarına geçebilecekleri zamana kadar bu ailelere burada sahip çıkmak, tüm ihtiyaçlarını karşılamak niyeti içerisindeyiz. Tabii biz burada aracıyız. Asıl bu işin desteği, mimarı, destekçilerimiz, e, hepsinden Allah razı olsun. İstanbul'u afetlerden muhafaza eylesin ve destekçilerimizi bu tür e, belalardan, kazalardan muhafaza eylesin inşallah diyorum. Hatay, Antakya'dan hepinize selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Hatay, Antakya, Hatay Stadyumu'ndan tüm Kıyamder ailesine ve Lalegül T V izleyenlerine selam ederiz. Hatay Stadyumu'nda Kıyamder'in aşevine geldik. Severlerimiz depremzede ailelerimize akşam yemeğinde ne ısmarlamış?
Akşam yemeğinde gönüllü olarak İstanbul'dan gelen Hasan kardeşimiz bize akşam yemeğinde ne olduğunu söyleyecek.
Bugün mercimek çorbamız var. Bir de e, kavurmalı pilavımız var. Salatamız var. Menümüz gayet proteinli, gayet güzel. İnşallah e, yardımı gönderenlerden Allah razı olsun. İnşallah amaçlarına ulaşır, gayelerine ulaşır. Biz de ulaşması için hizmet veriyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bulunmuş olduğumuz bu çadırda Ramazan-ı Şerif ayının ilk gününden beri hizmet vermekteyiz. Bu bölgede daha önce e, böyle oturaklı bir e, çadır yapılmamıştı. Bunu Allah razı olsun Kıyamder vesilesiyle buraya halkın gelip oturabileceği, sosyalleşebileceği, çayını içebilip yemeğini yiyebileceği bir alan oluşturduk. Buradaki hizmet veren tüm gönüllülere de buradan sizin adınıza teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Selamünaleyküm. Ramazan-ı Şerif'i elhamdülillah nihayete erdirdi Mevla. Bizler de üzerimize düşeni hayırsever dostlarımızın yollamış olduğu hayırlarla en hızlı ve en güzel şekilde yapmaya çalıştık. İhtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Bugün hayırseverlerimizin sayesinde ve Rabbimizin nasibiyle bayram yapıyoruz. Bayramın ilk günü ve bizim e, ilk kahvaltı sabahımız. Allah hayırsever bütün vatandaşlarımızdan razı olsun. Buradaki insanların yarasına bir zerre olsa merhem olmaya çalıştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Herkes sizi çok seviyor. Biz kendileriyle sohbet ediyoruz buradaki depremzede vatandaşlarla. Sizlerin gönderdikleri hayırlarla e, hayata tutunmaya çalıştıklarını ve iyi ki var olduğunuzu e, dile getiriyorlar. Çocuklarınıza selamları var, ailelerinize selamları var buradaki depremzedelerin. Tekrar söylüyorum, Allah hepinizden razı olsun. Buradaki insanların yüzünü bir nebze olsun güldürdünüz. Biz buna şahit olduk. Allah da şahit oldu. Ruzi mahşerde karşınıza çıkacak olan çok güzel ameller işlediniz. Selametle kalın, huzurla kalın inşallah. Kahvaltımız saat onda başlıyor. Saat on bir otuza kadar devam ediyor. Kısım kısım misafirlerimiz geliyorlar. Kimileri alıp çadırına gidiyor, kimileri bizle beraber burada çadırımızda kahvaltılarını yapıyor.
Bizler her türlü konforun ve lüksün içinde şehir merkezlerimizde yaşarken sosyal yaşantı olarak her türlü hayatın her türlü nimetinden faydalanırken onlar için tek sosyalleşme bu yemek yiyip bir araya geldikleri çadırlar. Rıdvan Hocam, Ramazan-ı Şerif hayırlısıyla bitirdik.
Elhamdülillah bak, kazasız belasız. Allah seneye de bizi Ramazan ayına kavuştursun inşallah.
Amin inşallah. Allah'ın yardımı, inayeti ve hayırseverlerin e, destekleriyle bu Ramazan'ı e, birçok insanın yüzünün güldüğüne şahit olduğumuz şekilde tamamladık.
Amin. Allah razı olsun. Allah bir daha böyle bir acı da yaşatmasın. Aynen. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bugün sabah kahvaltısı veriyoruz.
Aynen.
Menümüzde ne var?
Önümüzde boşnak böreğimiz var. Peynir, zeytin, meyve suyu. Boşnak böreğimiz üç çeşitten oluşuyor. Peynir, ıspanak, patates. Halkımızın hizmetindeyiz burada elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Allah gönderenlerden, vesile olanlardan razı olsun.
Amin. Amin.
Yasin Hocam, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Böreğe rağbet nasıl? Beğeniyor mu misafirlerimiz?
Evet evet. Böreklerimiz çok güzel. İnsanlar da çok ilgi gösteriyor.
Tabii ki bu kutsal bir mesuliyet. Sen de elhamdülillah şahit olduk. otuz Ramazan'dır, otuz gündür bu mesuliyetin amirliğini yaparak buradaki insanların yüzünün gülmesine bir nebze olsa katkıda bulundun.
Elhamdülillah abi.
Diyaloglarınıza şahit oldum. İnsanlar sizi çok seviyor. Çocuklarla çocuk olduğunuzu, yetişkinlerle arkadaş olduğunuza şahit oldum.
Evet abi.
Hatta dün herhalde Çadırkent'teki dostlarımız Kıyamder ailesine künefe, buranın meşhur künefesini pişirdiler.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar yani iki üç günde bir buradaki depremzedeler, e, ablalar, abiler ya künefe getiriyor, tatlı getiriyor ya evinde salata yapıp getiriyor.
Hediyelerle geldiler. Oh maşallah.
Bizi çok sevdiler, biz de onları çok sevdik. Allah böyle bir hizmet bize nasip etti. Ramazan'ı bitirdik. Ramazan'dan sonra da bu depremzede kardeşlerimize hizmete devam ediyoruz abi.
Ramazan'dan sonra da devam ediyor değil mi?
Devam ediyoruz abi.
Çok iyi. Mustafa kardeşim, bugün menümüzde ne var? Bayramın birinci günü.
Abi evet, bugün bayramın birinci günü.
Kıyamder ailesiyle bayramlaştık. Notlarınızı ilettik.
Bütün Kıyamder ailesinin bayramını kutluyorum.
Sağ olun.
Bugün menümüzde kağıt kebabımız var abi. Buyur kardeşim. Dört tane tamam verelim. Kağıt kebabımız var. Mercimek çorbamız var tereyağlı. Ayranımız var.
Bugün böyle bir menü yaptık. Ee, çok da seviyorlar. Çok da rağbet var. Allah razı olsun. Hani bunlar için hizmetlere devam ediyoruz. Herkesten dua bekliyoruz. Ve bu hayırseverlere, bu yardımlara yapanlara e, Allah razı olsun diyoruz. E, devam etmelerini istiyoruz. Biz de hizmete devam ediyoruz inşallah.
Hayırseverlerimizin yardımlarıyla her gün sabah ve akşam organize ettiğimiz aşevimiz şu an yine çok kalabalık. Hemen buranın vefakar, cefakar, özverili e, ekibine mikrofonu uzatalım ve bugünkü menümüzde ne var kendilerine soralım. Yine standart kahvaltı tabağımız. Kahvaltı tabağımız e, gayet yeterli. Meyve suyu, çikolata, e, marmelat çeşitleri, zeytin, e, üçgen peynir, tereyağı ve bal olarak bir tabak veriyoruz. Ve bunun yanında kahvaltılarımızda sabahları biz e, elimizden geldiği kadar canımızın çektiği her şeyi ertesi günkü e, menüye ekliyoruz. Onlara e, elimizden geldiği kadar e, rahat ve e, memnun kalacakları bir sofra kurmaya çalışıyoruz. Evet, e, ekip amirimiz e, Mustafa kardeşimiz burada. Selamünaleyküm Mustafa.
Aleykümselam abi.
Bugünkü menümüzde kahvaltı tabağımızın zengin çeşidi dışında e, gördüğüm kadarıyla sen devam et istersen.
Evet, kahvaltı tabağımız var. Çok zengin. İçinde meyve suyuna kadar var. Helvası, çikolatası, zeytini, yağı, peyniri. Ayrıyetten e, binden fazla haşlanmış yumurta yaptık depremzede kardeşlerimize.
O maşallah.
Ve bu ufak çocuklarımız, ufak küçük kızlarımız için e, süt yaptık. Vitamini ihtiyaçları olduğunu düşündük. Buradan da sütümüzü dağıtıyoruz abi. Bugünkü menümüz böyle. Allah hayırseverlerden razı olsun. Hepsine selamlar. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun güzel kardeşim. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm Rıdvan abicim.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi. Benim, buyur annem.
Hoş bulduk.
Buyur anneciğim. Vereyim anne bir daha. Buyur anneciğim.
Afiyet olsun. Rıdvan abicim, güzel gönüllü insanlar.
Buyur abi.
Her birinize öncelikle tek tek teşekkür ediyorum.
Rica ederim, Allah razı olsun.
İlk günden beri can siperhane, ailelerinizi, çocuklarınızı, yakınlarınızı, semtinizi, ilini, ilçesini bırakıp geldiniz.
Elhamdülillah abi. Allah bu hayırlardan eksik etmesin.
Burada hizmet ediyorsunuz ve dikkat ediyorum bundan çok mutlusunuz.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Tabii ki buradaki insanların size davranışları, sizi kabul etmiş olması, Kıyamder'i sevmiş olmasının da büyük önemi var.
Elhamdülillah.
Bugün menümüzde yumurta ve kahvaltı çeşitlerimiz var. Haşlanmış yumurta. Bir de gençlerimizin, çocuklarımızın, hatta birçok yetişkinimizin çok sevdiği süt var. Sıcak süt.
Elhamdülillah.
Nasıl, rağbet çok mu? Sıcak süt sevildi mi?
Sütümüze rağbet çok, çocuklar özellikle çok sevindi.
Mutlu oldular mı?
İnşallah ondan sonra sütümüzü çoğaltarak getireceğiz. Aileler de memnun, biz de memnunuz. Yani bir aile gibi olduk burada artık biz. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Kat ve katını nasip eylesin. Ne diyeyim?
Allah razı olsun.
Cümlemize Allah
Sağ olun, var olun.
İstiyor.
Evet.
Bu kızımız depremzede kızımız süt istiyor.
Evet.
Evet, al bakalım.
Depremzede kızımız. Hakikaten kızımız oldu bu küçük yavrucaklar. Ee, her biri bizi gördüğünde kucağımıza e, atlıyor. Biz de onları gördüğümüzde mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Hayırseverlerin sayesinde Kıyamder'in fikir sahipleri, ilk adımını atanlar, o adımdan sonra o kıymetli adımları tek tek e, ilerletip büyük bir maratona dönüştüren tüm hayır sahiplerinden, yöneticilerimizden ve başımızdaki amir hocalarımızdan, alim hocalarımızdan Allah bin kere razı olsun. Sizleri Allah için çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Evet, burada el birliğiyle kanayan yaraya herkes e, şifa olmaya, tedavi olmaya çalışıyor. Hatta burada gördüğünüz küçük kardeşlerimiz depremzede e, ailelerin çocukları canla başla ilk günden beri bize yardım ediyorlar. Her videomuzda bunu söylüyoruz. Çünkü onları anmazsak, onları hatırlamazsak, onları dile getirmezsek olmaz diyoruz. E, Allah razı olsun. E, bazen e, yemek taşırken, bazen kumanya taşırken, çadırı temizlerken buranın halkı hep birlikte e, bize yardım ediyorlar. E, biz tabii ki onları çok yormamaya çalışıyoruz. E, o yardımı e, kabul etmeyip gönüllerini de kırmamaya çalışıyoruz. Arada ortalama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama herkes cansiperhane çalışıyor burada. E, yara herkesin yarası, yara hepimizin yarası. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarası. Dolayısıyla millet olarak el ele e, bu yarayı sarmaya çalışıyoruz. Kamu görevlileri kardeşlerimiz e, sıraya e, girip e, kahvaltı almak istemiyorlardı. E, yemek yemek istemiyorlardı. E, bu, bu yemekler, bu e, buraya gelen e, kumanya depremzede kardeşlerimizin e, biz yersek eksiltmiş oluruz diye hassasiyet gösteriyorlardı. Biz kendilerine e, onların da güçlü olması gerektiğini, e, onların da beslenmesi, onların da burada iyi bakılması, kendilerine iyi bakması gerektiğini e, telkininde bulunduk. E, ve ikna ederek bugün ilk defa çadırımıza aldık. E, yemek yediriyoruz. Çünkü onlar e, yerde e, dizlerinin üzerinde olsalar sırtlarına birilerini alıp taşıyabilmeleri mümkün olmaz. O yüzden önce onların ayağa kalkması lazım dedik. Hayırseverlerimizin göndermiş olduğu hayırlar herkesin kursağına gidiyor. Bunu da buradan e, bir daha dikte etmek istedik. Allah razı olsun.
Akşam yemeği dağıtıyoruz. Depremzede dostlarımızla beraberiz. Şimdi bir içeri girelim hep beraber. Bakalım bugün menümüzde neler var. Görevli arkadaşlara soralım.
Gel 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 gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim.
Mustafa kardeşim.
Buyur abi.
Yine bir akşam yemeği dağıtıyorsunuz.
Evet, elhamdülillah.
Depremzede dostlarımızı şöyle bir uzaktan kayda aldım. Hepsinin yüzü gülüyor. Herkes keyifli.
Çok şükür e, yaralarını bir nebze olsa sarmaya çalışıyoruz. E, bugünkü menümüzü ben size söyleyeyim. Patlıcan musakkamız var. Kaç kişi? İki kişi, tamam. Al bakalım. Patlıcan musakkamız var. E, pilavımız var. Ezogelin çorbamız var. E, şunu göstermek istiyorum hayırseverlere. Hepsinden Allah razı olsun. Böyle bir de sütlacımız var.
Oo maşallah. Maşallah.
Allah bütün hayırseverlerden razı olsun. Onlar hayırlarına devam ettikleri sürece biz de burada inşallah hizmetimize devam edeceğiz.
Koyun. Ver abi.
Nasıl depremzede dostlarımız memnunlar mı?
Elhamdülillah. Elhamdülillah memnunlar.
Hayırseverlerimizin gönderdiği yardımlardan.
Biz de onlardan memnunuz. Onlar da bizden memnun. Burada bir aile ortamı oluştu. Çok şükür. Rabbim böyle bir acı bir daha yaşatmasın. Rabbim bu hayırların devamını sağlasın. Bize alıştılar. Biz de onlara alıştık. Yabancılık çekmiyoruz artık burada ilk gündeki gibi. Elhamdülillah. Gel kardeşim.
Bir tabir var, efsaneleşmiş Kıyamder ekmeği diye.
Evet.
Sen de bugün ekmek dağıtımıyla görevlisin.
Evet.
Nasıl ekmeğimizi beğeniyorlar mı?
Evet, ekmeğimiz çok güzel, çok da sıcak. Ayrıca çok da tutulan bir ekmek. Seviyor insanlar. İlgili ilgi var. Biz de herkese elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun yardım yapan. Gördüğünüz gibi çocuklar bile çok seviyor. Önüne hatta fazla bile gidiyor. Maşallah şu an iyiyiz yani her konuda.
Tamam, senin senin dağıtımın yoğun. Ben daha fazla meşgul etmeyeyim.
Evet. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kaç tane?
Evet, bunlar da depremzede çadır bölgesindeki gönüllü kardeşlerimiz ilk günden beri bize yardım ediyorlar. Aralarında yakışıklılardan bir tanesi. Nasıl Kıyamder'le aranız nasıl?
Çok güzel.
Neden?
Çünkü dağıtıyorsun işte yemekleri. Çok güzel.
Beğeniyor musun yemekleri? Peki Kıyamder Türkiye'nin her yerinden hayırseverlerin biriktirdikleri, gönderdikleri, ayırdıkları e, hayırlarla bu güzellikleri size ulaştırıyor. Hayırseverlerimize senin aracılığınla teşekkür edelim. Ediyor muyuz? Peki, tamam.
Evet, Kıyamder'in yemeklerinden en memnun olan kişilerden bir tanesi. Tabii böyle kardeşimizin yanaklarına al al baktığınızda Kıyamder'in yemeklerini ne kadar sevdiğini anlayabiliyoruz. Değil mi güzellik? Senin söylemek istediğin bir şey varsa Kıyamder hayırseverlerine, Kıyamder ailesine senden de alalım.
Ay Kıyamder'den çok memnun oluyoruz yemeklere baktığımızda. Çok güzel Kıyamder.
Çok güzel. Sen de
Bütün herkes depremzede abi. Herkese yardım etmeye.
Allah razı olsun. Sen de sen de depremzede e, çadır kentinde olmana rağmen bize yardım ediyorsun. Senden de Allah razı olsun.
Sağ ol.
Peki. Evet, burada güzel bir aile, aile ortamı yakalandı. Hamdolsun. Sizlerin sayesinde oldu bu. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden, sizlerden de Allah razı olsun. Burada bir yara var, evet, ama bu yara e, sadece bu bölgenin yarası değil. Hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarası hem de milletinin yarası. Sizler buralara gelemeyebilirsiniz ama buralara hayırlarınızı, gözyaşlarınızı, dualarınızı yolluyorsunuz. Buradaki e, depremzede kardeşlerimiz de bundan haberdar e, ve size çok dua ediyorlar. Allah sizden bin kere razı olsun. Bizim de yüzümüzü güldürüyorsunuz. Buradaki insanlar e, bize teşekkürlerini, e, Allah'a olan şükürlerini sunuyorlar. Sizlere dua ediyorlar. Bu tabii ki bizim yüzümüzü güldürüyor. Mesela yüzü çok güzel gülen bir güzel kardeşimiz var burada. Bir daha el salla bakalım. Evet. Bu gülücüklerin hepsi size. Hayırsever dostlarımız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Selamünaleyküm Burak abiciğim.
Aleykümselam.
Burak abimiz e, lojistiğimizden, e, lojistik merkezimizde Efe hocamızın ağabeyi.
Ben
Bayramın e, birçok gününde bizle beraber e, faaliyetlerde bulundu, bizlere yardımcı oldu. E, bugün de e, deprem e, bölgemizin Hatay stadındaki e, deprem çadırlarımızın oradaki aşevimize geldi. Yine bize destek olmak ve depremzede dostlarımızla bayramlaşmak için. Hoş geldin Burak abicim.
hoş bulduk.
E, bu serüvende e, Kıyamder'in e, Ramazan boyunca ve deprem süresince bölgede yapmış olduğu faaliyetlerin e, bir kısmında, hatta birçoğunda bulundun.
Bulundum.
Allah senden razı olsun. Senin de söylemek istediğin şeyler vardır.
Al,
Hayırseverlerimize ya da depremzede dostlarımıza.
Allah hayırlarını kabul etsin.
E, amin inşallah.
Daha çok devamı gelsin.
İki tanesi. Nasıl Kıyamder'in faaliyetlerinden memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz. Teşekkürler. Hepsine çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba.
Allah razı olsun sizden.
Amin. İnşallah.
Milyon kere versin.
İnşallah. Allah sizden de razı olsun. Hayırseverlerimiz sizlerin yaralarını bir nebze olsun sarmak adına e, bize acilen sizin isteklerinizi, sizin ihtiyaçlarınızı ulaştırıyorlar.
Allah razı olsun.
Biz de hızlıca size ulaştırmaya çalışıyoruz. İnşallah memnunsunuzdur.
İnşallah Allah razı olsun sizden.
Allah sizden de razı olsun.
Hatay, Antakya, Hatay Stadyumu'ndan Kıyamder ailesi ve tüm Lalegül T V izleyenlerine selam ederiz. Bugün
Kıymetli Kıyamder takipçileri, medresedeki talebelerimize terlik dağıtmak üzere inşallah bugün buradayız. Suriye'nin Hazdano bölgesindeki Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi medresesindeyiz. Buradaki medresede toplam üç yüz seksen üç talebemiz eğitim görmekte. Kız kursunda ise, kız medresemizde ise iki yüz yetmiş yedi talebemiz eğitim görmekte. Bu talebelerimize inşallah bugün medresenin içerisinde kullanabilecekleri bu ev terliklerinden dağıtacağız. Allah hayır sahibinden razı olsun. Rabbim yaptığınız hayırları kabul eylesin. Rabbim daha nice hayırlı işlere bizleri ve sizleri muvaffak kılsın. Suriye'den selam ederim. Allah'a emanet olun.
تزيل الهموم يوم التنادي، تزيل الهموم.